Deli divane, dikilip ortasında keşmekeş şehrin, sade, yalnız ve yalın, bırakıp ellerine ayrılığın geride kalan yükünü dünyanın. Duyulmaz, en derin susuşla haykırsan, acıya kayıtsız kalmayan gözyaşlarıyla ıslanmaktan korkan dudaklarında. Kuzey rüzgarlarının sertliği gelip geçiyor, yüzünde çatlaklar bırakan. Binlerce kez döndürüyor zihninde zamanı geriye. Her seferinde son vedada takılıp kalan o anı kabullenmeden ilerlemiyor zaman. Akıyor şehir, akıyor insanlar. Gece düşüyor çocukların üzerine parklarda sallanan. Sonra onlar da gidiyor. Birkaç ağaç kalıyor geride. Gittikçe yalnızlaşıyor meydan. Bir işaret ise teselli sunan. Bak ayrılıyor gündüz geceden, çocuklar salıncaktan, şehir insanlardan. Avutmuyor büyüyen karanlığı, ne bunlar, ne ayaklarına dolanan kedi, sevgi için sırnaşan. Kaybolunca yön veren kuzeyin kızı saklanıyor bulutlar ardına, o kara tren gibi. Bir parçanı alan kanlı bıçaklı düşman. Kargaların göz hapsinde, lağım farelerinin takibinde. Medyonu şükran, sigara yaktığın çakmağın ateşi. Ki en güçlü silahın. Gölgeler büyüyor, konuşuyor içindeki yalnızlığın. Artı kesilmiyor anlamını yitiren soruların. Kimsin? Gelişin neden? Nereden? Gidişin kimden?
Gün geri geliyor. Çocuklar da öyle. Kargalar ve fareler hala nöbette. Yalnızlığın sona eriyor. Ruhun ve aklın satışından alınan biletle. Yeni adın ne güzel. Deli divane.